Efendim hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
GÜLPERİ DEĞER.
Gülperi Hanım, rahatsızlıklarınız neydi?
Hormon bozukluğu, midem problemi vardı.
Peki bunlara bağlı olarak şikayetleriniz nelerdi? Biraz anlatabilir misiniz?
Gözümde ağrısı vardı, midem ağrısı vardı. Başım fazla ağrıyordu. Şimdi Allah'a şükür onlar yok.
Peki tıbbi olarak e, buraya gelmeden önce neler yaptınız?
Valla doktora gidiyordum, geliyordum. İlaç veriyordum. Sonra valla hiçbir şey değişmiyordu. Film çektirdim. Hiçbir şey yok.
Burayı nereden duydunuz?
Televizyonda
Peki bitkisel destek ürünlerini ne kadar kullandınız?
üç ayda kullanıyorum.
Ürünleri kullandıktan sonra e, sizde ne gibi değişiklikler oldu?
Valla hormon bozum değiştirdi, midem değiştirdi. Öyle güzel. Gözüm ağrısı geçti, midem ağrısı geçti, başım ağrısı geçti.
Nasıl hissediyorsunuz şu anda?
Şu anda onun tarafı çok iyi.
Peki e, Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederim.